Ben neden maviyim? Bir zamanlar adı Küçük Mavi olan bir fil varmış. Tozlu bir ovada ailesiyle birlikte durmadan gezip otlayarak yaşar gidermiş. Bir gün filler suyu çok berrak bir pınara rastlamışlar. Annesi Küçük Mavi'yi sıranın önüne almış. Onun geride kalmasına gönlü razı olmamış. Küçük fil başını eğip pınara bakmış. Karşısında bir başka fil ona bakıyormuş. Meğer bu küçük mavinin kendisini suda ilk kez görüşüymüş. Bundan çok hoşlanmış. Bu pınarın temiz berrak suyuyla karnını iyice doldurunca küçük fil annesine dönüp sormuş.
Ben neden maviyim?
Şimdi artık sürüdeki hiçbir filin kendisine benzemediğini fark edebiliyormuş.
Sen mavisin. Çünkü mavi sana uygun bir renk.
Demiş küçük mavinin annesi. Ama küçük mavi kendisini tuhaf ve yalnız hissediyormuş. Bir gün ovada harika bir şey görmüş. Pembe, sarı, evet evet, mavi fillerden oluşan bir sürü sıra halinde yürüyüşe geçmişler. Küçük mavi onları karşılamak için koşmaya başlamış. Tıpkı kendisine benzeyen fillerle karşılaşmaktan son derece mutluymuş.
Kendi türümden olan bu fillerle kalacağım.
Demiş. O gece yıldızların altında uyumaya çalışırken küçük mavi kendisinin aslında bu yabancı fil sürüsüne ait olmadığını farkına varmış. Ailesinin yanına koşarak dönmüş. Annesi
Geri döndüğüne o kadar sevindim ki.
diye fısıldamış kulağına.
Ben de anne, ben de.
Demiş küçük mavi.